İsterdim senle ağlayan bir bebeğin sesine uyanmayı nasıl isterdim bilsen. Bir ömür boyu senin nefesini duymayı nasıl isterdim. Senle ağlayan bir bebeğin sesine uyanmayı nasıl isterdim bilsen. Bir ömür boyu senin nefesini duymayı. Ben söylerim gönül dinler, şarkılarda hala güzel olmayacak dualarda ihtimaller sana özel. Üzgünüm ikimiz için, sen gözümün bebeği, hala yanıyor bende aşkın mangal yüreği. Hep sorup duruyorum bazen kendi kendime, ayrılmasaydık evlenir miydik?